Günlerden pazar. Hava sıcaklığı 35 derece ve 32 derece arasında inip çıkıyor. Şu anda İkizler Barajı yolundayız. Saatimiz 15.58. 26.06.2022 tarihinde tekrar İkizler Barajı tırmanışı yapıyoruz. Nabzımız 162. Ortalama nabzımız 128. Evet. 7.4 kilometre hızla sürüşümüze devam ediyoruz. Evet. Sıcaklık 32 derece ama esintimiz çok güzel. Klima esintisi var. Hafif hafif rakım çıktıkça daha güzel oluyor. Her zaman düz yol iyi olmuyor. Ara sıra da rampada 3 güne bir rampada kendimizi zorlamamız gerekiyor. Yoksa formumuzu koruyamıyoruz. Bisiklet öyle bir şey ki 15 gün süresi var. Pedal çevirme 15 gün sonra. 15 gün pedal çevirmedik mi tekrardan yeni bir bisiklete binmiş amatör bir sporcu gibi oluyoruz. Evet, bisiklet hayatımızda o kadar güzel yer kapladı ki su yerine bisikleti hatırlıyoruz. Yemek yerine bisikleti hatırlıyoruz. İşe gideceğiz, bisikletle gidiyoruz. Yataktan kalktığımız zaman önce bisiklete bakıyoruz. Tekeri patlamış mı, patlamamış mı diye. Bisiklet böyle. Damarlarımıza böyle işlemiş.
Tabii ki sizlerden isteğimiz hava sıcaklığı 25 derecenin üstüne çıktığı zaman dışarı çıkmamanız, bisiklete binmemeniz, yürüyüş yapmamanız, gölgede bulunmanızı istiyoruz. Bizler bunun önlemini aldığımız için çıkabiliyoruz. Ama her bisiklete binenin bu şekilde 32 derece, 30 derecede dışarıda bisiklet sürmesi normal değil. Sizler deresi İzmir T yolu da çok güzel bir yer. Güzel bir antrenman yeri. Sakin, rahat, konforlu bir sürüş eğitimi alınabilecek, verilebilecek bir yer. Evet, biraz yükseğe çıktık. Şu anda Aydın'ın görünüşü. Şu anda rakımımız 170 metre yükseklikte. Virajlı bir yol ve rampa %6 eğimli. Tırtıklı, düz zemin değil. Asfalt ama stabilize bir asfalt. <coughs> Evet. Bir viraja daha geldik.
Geçen motorla arkadaşlar bizlere selam veriyor. Sağ olsunlar, karşıdan bir yine düğün konvoyu geliyor. Evet, İkizdere yolu kondisyon geliştirmek için çok güzel bir yer. Nabız 170. Ortalama nabzımız 134. Rakım şu anda 200. Evet, biraz daha rampamız dikleşti.
Evet. 7.4 kilometre hızla pedalımızı çevirmeye devam ediyoruz. 211 metre rakım. 169 şu anki nabzımız. 135 ortalama nabzımız. Tabii ki 2 gün rampa çalışması için sıvı takviyesi yaptık. Vitamin takviyesi yaptık. Ve öyle çıktık yola. Yoksa bu sertlikte, bu sıcaklıkta normal bir beslenmeyle bu pedal çevrilemez. Enerji olmaz. Hasta çık. Normal bir sporcu bu halde çıkarsa hasta olur. Evet. Aydın'a bir viraj daha yükseldik. Yukarıdan bakışımız.
Rampa çıkarken normal nefesimizi alıp verirken çok hızlı almamak gerekiyor. Akciğerlerin, bronşların dinlenmesi lazım. Bacakları çevirirken rolantında kasmadan yavaş yavaş nefes alırken hızlı hızlı almamak gerekiyor. Evet. 1.32 derece sıcaklıkta. Saatimiz 16.10 ve bir viraja daha geldik. 26.06, pardon 25. Bugün günlerden pazar. Bugün 26.06.2022. Saatimiz 16.11. Rakım 241. Nabız son nabızımız şu anda 171. Ortalama nabız 138. Evet. Çok güzel. Ama Aydın'ın şu yönünü çok seviyorum. Rotalarımız çok güzel. Hem kondisyon için hem normal zamanlar için. Ve bisiklet kültürü burada daha çok gelişmiş. Çok bisiklet grubu var. Ve sağ olsun arkadaşlar birbirleriyle çok ilgili. Yardımcı oluyorlar. Eksik yediklere yardımcı oluyorlar. Ayrıyeten bisiklet ve bisiklet aksesuarlar üzerine var burada iki tane yer. Çok güzel yardımcı oluyorlar.
Fiyatları da internetteki fiyatlar gibi. Yani cazip fiyatlar. Evet. Başka illerde bisikleti alsanız aksesuar bulamazsınız. Aksesuar alsanız bisikleti bulamazsınız. Burada hepsi bir yerde. Amatör, yarı amatör, amatör, yarı profesyonel, tam profesyonel ekipmanların hepsi var. Ayrıca bisikletin de grubuna göre bisikletin temsil ettiği hayatta şöyle söyleyeyim. Tabi biraz hafif dilim damağım kurudu. Konuşmam da biraz yavaşladı. Kusuruma bakmayın. Motorcu arkadaş bile giderken yavaşladı. Evet, ara ara su içmek gerekiyor. 10 dakikada bir veya 5 dakikada bir 1-2 yudum su alırsak vücut eksilenini yerine koyar. Sodyum, potasyum ve magnezyum, bunlar sporcular için çok önemli. Eksilen mineraller ter yoluyla atılıyor. Bunları takviye gıdalarla yoğun tempoda benim gibi spor yapıyorsanız onlardan hızlandırmış formlarından almanızı öneririm. Yoksa aylarca vücuttan eksilen mineralleri yerine koyamazsınız. Sadece naçizane bir sporcu tavsiyesi. Evet. Sondan bir önceki viraja geldik. Hava biraz daha serinledi. Şükürler olsun.
Ne kadar güzel bir şey pedal çevirmek. Rabbim herkese nasip etsin. Uzun yol şart değil. Yaklaşık 45 dakika, 30 dakika. Nabız 100 üzerinde olmaz şartıyla pedal çevirmenizi öneririm. Evet. Meydanın bir kademe daha yüksekten görünüşü. Evet, bisiklet kullanırken çok önemli 3 aksesuar var. Öncelikli. Hiç olmaz olmazı. Gözlük, toz, sinek, taş parçacıklarına karşı. Kask, eldiven. Bunlar gündüz olarak öncelikli olan şeyler. Gece yeleği, arka ve ön ışıldak. Ayrıca şehir dışına çıkıyorsanız, tekseniz yanınızda bir pompa, levye takımı, bir yedek iç lastik. Ya mutlaka bulunması gerekiyor. Ola ki patladı. Tamire hiç gerek yok. Direkt iç lastiği sök, yerine yenisini tak. Evet, motorcu arkadaşlar da yukarıdan gezmeden geliyorlar. Evet. Son viraja geldik.
Evet, İkizlerdere Barajı İncirliova yolunda İzmir Tire arasını Tire diye geçiyor. Aydın'la İzmir arasında Tire yolunda. Rakım %8'e çıktı. Bunu söylemeyi unuttum. Evet, 300 metre rakımız, %8 eğim. Nabız 170. Ortalama nabızımız 143. 7.9 kilometre hızla devam ediyoruz. Evet. Burası İncirliova İkizdere Barajı yolu. Gördüğünüz burada da levhası var. Geçiş buradan oluyor. Şurada da dediğim gibi %8 eğim ve 940 metre yükseklik bahsediyor. Evet. Pedalımızın burada sonlandırıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.